Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Marvel Rivals oynuyoruz. Ben Ahmet Ghettoizm Çelik. Şu iğrenç karakteri oynuyoruz. Aha da bu iğrenç karakteri oynuyoruz. Karasal köpek balığı. Bunun ismi bu. Bu karakterin. Çok saçma sapan ve iğrenç bir karakterdir kendisi. Gerçekten öyledir. Şuradan hatta bir yerin altına girelim, devam edelim. Vallahi ben hayatımda bu kadar kötü bir karakter görmedim. Aha. Hacım, geliyorum. Ölmeyin. Ölmeyin, geliyorum. Çuf. Var mı can az olan? Var. Healer bir karakterdir. En güzel tarafı da bu zaten. Zaten herkes de bu yüzden alıyor bu karakteri. Başka bir işe yaradığı yok yani karakterin. Çuf. Hop. Yerin altına girmen lazım. Canın azaldığı zaman. Canın azaldığı zaman yerin altına giriyorsan eğer canın tekrardan doluyor. Zaten takımda başka healer varsa onlar da dolduruyor da. Şuradan ufak bir can doldurması yapalım kendimize. Tekrardan can verelim şu insanlara. Valla bu karakteri oynarken çok bir kill almayı beklemeyin arkadaşlarım. Alamayacaksınız çünkü. Yani boş yere ay dur şu köpek balığını alayım da iki yüz tane kill alayım falan diye düşünmeyin. Alamıyorsunuz. on beşe beş oynayayım falan. Yok öyle bir şey. Bu canı herhalde kendimize basıyor sadece bu. E'deki canı yani. Pardon. Bizim adam düşürmüş olduk orada. Birini öldürdük vallahi. Yanlışlıkla birini öldürdük. Özür dilerim, seni yanlışlıkla öldürdüm. Evet. E sadece can basıyor ve onda sadece kendine basıyor. Hop. Tekrardan şuradan geriye çıkacağız. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Hop. Bu. Ultisinin özelliği de bu. Adamları içine alıyorsun ve kendini duvardan aşağı atıyorsun. Boom. İki kişiyi öldürmüş olduk yani orada. Şimdi yeteneklerinden bahsedelim teker teker ve yavaş yavaş. Birinci skill'i yüz mermisi var. Bu şekilde. Bunu eğer kendi takımına tutturursan can yeniliyor. Karşı takıma tutturursan bu da bunu şeydi, şarjör değiştirmesiydi. O balık yemesi. Tekrar göstereyim. Bu. Shift'i bu. Yerin altına giriyor. Hareket hızı sağlıyor ve kendisine can yenilemesi veriyor. Öf. Bu sefer de o bizi yuttu bak. <clears throat> O da aynısını yapacak. Bu yapılıyor çünkü yani. Bu karakterin özelliği bu.
O kendini atmadan nasıl indirdi lan bize? Ha. Fırlatabiliyormuşsun. Ben bu özelliğini bilmiyordum mesela. Bak onu da şimdi adamdan görmüş olduk. Biz de öğreniyoruz. Ben daha oyuna başlayalı iki üç gün falan oldu yani. Haritaları daha tam olarak hakim değilim. Karakterleri tam olarak hakim değilim. Zaten öyle daha main diyebileceğim karakter yok. Hani onu aldığım zaman on beşe beş oynuyorum dediğim bir karakter yok. Ha aynen. Bu canı kendimize basıyormuş. E'si. Oğluşum. Birisi bana yukarıdan vuruyor. Haberiniz olsun. Sen misin lan bana yukarıdan vuran? Gel buraya gel. Gelme. Git. Git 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 git. Kazandık. Yanlışlıkla kazandık. Kazandık mı? Kazandık. Tamam. İkinci skill'i bir stopu yolluyor. Patlama yolluyor. O da zannediyorum ki gene sadece bizim adamları işliyor. Ona iki yüz lan. Oğlum biz nasıl ona iki yüz? Utanın lan kendinizden. O şuradan okuyalım. Bana müttefikleri iyileştirir, onları iyileştirme ve hareketi sağlar. E'miz buymuş. Sağ kliğimiz nerede? Nerede lan sağ klik? Sağ klik nerede oğlum? Sağ klik gözükmüyor. Solda sağ klik gözükmüyor. Ha varmış, pardon, özür dilerim. Havaya fırlatır düşman doğru isabet eden düşmanlar havaya fırlatılır. Ha bunu düşmana atabilir misin? Menzildeki düşmanlar hasar veren yüksek hızlı bir su kütlesi fırlatır. Onları doğrudan havaya fırlatır. Tamamdır. Yani bu düşmanları havaya zıplatıyormuş. Sayın arkadaşlarım. Var mı cenaze olan? Olamaz zaten. Ben de öyle düşünmüştüm. E'si de hareket hızı sağlıyormuş. Onu da böyle arada basmak lazımmış yani. Ha, E'sinin de özelliği buymuş. Hem iyileştirme hem hareket hızı. Tamamdır. Şimdi sol shift'e basıp direkt koşmamız lazım. Vi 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 vi. Valla modeli falan iğrenç bir karakter ama sanırım birazcık eğlenceli ya. Alanı niye aldığını anlıyorum yani. Bizimkiler yukarıda kaldılar. Onlar yukarıda kalmasalar iyiydi. Ben şuradan ufak ufak tarıyorum ama yukarıda gene birisi var. Bu da Iron Man işte arkadaşlar. Öf. Lan bu kadar altının varken ne diye savaşırsın anlamıyorum ki be kardeşim. Savaşmaya neden ihtiyaç duyarsın yani? Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Adama gidip böyle can basacaksın arkadaşlar bunda. Bunun asıl amacı hasar vurmak değil. Zaten çok bir şey de vurmuyor. Ben o on kill'i nasıl aldım emin olun bilmiyorum yani. Yani asıl amacımız adamlara can basmak. Yalnız adamlar da yok oldular gittiler, ben anlamadım. Nerede gittin oğlum sen, ne yapıyorsun orada ya? O da Sincap'ın ultisi işte. Sincap karı var bir tane. Şey, sincap kadın var, özür dilerim. <laughs> Hayvanlığım tuttu, özür dilerim. Bir tane sincap kadın var. <clears throat> O da onun ultisi.
Bu E'yi aşağıya basmak gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Şuraya sokmamaya çalışıyorum insanları. Şu, çünkü hepsi orada ya. Oradan sokarsak bunlar belli ki devamı getirecekler bize. Hah. Bir tanesini daha öldürdük. Oğlum ben nasıl kill alıyorum lan? Oğlum utanın lan kendinizden lan. Ben kill alabiliyorum lan. <clears throat> Pardon. Kaç kilo olduk biz? on bir kilo olmuşuz. Oğlum utanın lan kendinizden. Hani takımda iki tane healer var bak. Kim? Şu Loki de healer, ben de healer'ım. Magneto da kalkan basabiliyor. Hani o da sub karakter sayılabilir yani. Hani alamamamız lazım, anladın mı? Benim şaşırdığım nokta burası. Hatta bizim eli bile alamamamız lazım normalde. Hacı ben o yukarıya çıkıp ulti basacağım. Kimse var mı burada? Kimse kalmamış ki oğlum. Siz kimle savaşıyorsunuz burada bir saattir? Aha adam var. Aha adam var. Hop. Sen bir gel bakayım benim yanıma. Oo adam kaçabiliyor. Keşke ben atlasaydım. Ama sadece bir kişi alabilmiştik zaten. O da çok da şey değildi yani. yüzde seksen dört biz kazanıyoruz şu anda. Ya o yukarıdaki barlar tam olarak dolduğu zaman kimin kazandığı ortaya çıkıyor yani. Ama şu anda yüzde doksan yani. Ya bunun mantığını zaten biliyorsunuz yani. Bölgeyi ele geçirme savaşı bu. Bölgeyi şu an için biz ele geçiriyormuşuz. Önce milleti canlayalım. Şöyle bir de resim çizelim. Tamamdır. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz oyun hakkında? Bir de oyun sonu ekranında görelim. Oyun hakkında ne düşünüyor, ne düşünüyorsunuz? Sizce güzel mi? Oynanır mı? Hani Smite diye bir oyun vardı, bilir misiniz? O da böyle Mısır tanrılarıyla oynanırdı. Yani daha doğrusu dünya tanrılarıyla oynanırdı. İşte Ra'lar vardı, Odin'ler vardı orada da. Orada da güzel karakterler vardı. O da güzel oyundu ama o biraz daha MOBA'ydı. Yani LOL gibiydi. Koridorlardan gidiyordum, minyonları kesiyordum falan. Minyonlar da insanlardı hatta, düşün yani. Öyle bir oyundu o da. Bu da böyle bir oyun. beş ve beş savaş oyunu bu. Yani böyle ele geçiriyorsun. Bir şey patlatmana gerek yok. Bomba kurmana gerek yok. Böyle ele geçirme savaşı bu da. Ne diyorsunuz? Sizce oynanır mı? Siz beğendiniz mi? Ee, düşüncelerinizi yazın lütfen. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi eğlenceler.